Bir hayali vardır her insanın. Başarmak istediği, olmak istediği. Kimi peşinden gider hayallerinin, kimi ulaştırılmayı bekler. Biz hayallerinize açılan kapıyız. Sizi amacınıza ulaştırmak, kendinizi keşfetmenizi sağlamak, başarının anahtarı olmak için biz varız. Erenler Halk Eğitimi Merkezi. Hayallerinize açılan kapı. Erenler Halk Eğitimi Merkezi olarak tüm bireylerin gelişen ihtiyaçlarına cevap verebilecek bilgi, beceri ve davranışları kazandırmak, bireylerin ilgi ve istekleri doğrultusunda ekonomik, toplumsal ve kültürel gelişmelerini sağlamak, çeşitli süre ve düzeylerde düşünen, araştıran, kendine güvenen ve sorumluluk sahibi kişiler yetiştirerek toplumun yaşam kalitesini yükseltmek için varız. Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'nün 3500'den fazla modülüyle 7'den 77'ye her yaştan vatandaşa ücretsiz olarak hizmet vererek resmi kurum ve kuruluşlarla, belediye ve üniversitelerle işbirliği yapmaktayız. Mesleki ve teknik, sosyal, sportif, kültürel ve sanatsal alanlarda halkın ihtiyaç ve talepleri doğrultusunda çeşitli kurslarla faaliyetlerimize devam etmekteyiz. Yılda 90 usta öğretici, 9 kadrolu öğretmen, 3 idareci, 1 memur ve 2 hizmetli personeliyle bir merkez bina, 3 kurs merkezi ve Erenler ilçesine bağlı tüm mahallelerde 450'den fazla kurs, 8000'e yakın kursiyerle faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. Erenler Halk Eğitimi Merkezi olarak kursiyerlerimize yaşadıkları yere en yakın noktalarda eğitime ulaşma imkanı sunmaktayız. Kurumumuz açık ortaokul ve açık lise olarak toplam 2500 açık öğretim öğrencisine de hizmet vermeye devam etmektedir. Her dönem açılan destekleme ve yetiştirme kurslarına kayıt olan her 100 öğrenciden 75'i yerleştirmelerde yüksek başarı gösterdiği gibi bu kurslarımızda ortalama %75 başarı oranını sağlamaktayız.
Mesleki ve teknik kurslarımız. İstihdama katılma ve yeni iş arayışı içinde olan vatandaşlarımıza yönelik beceri geliştirme ve meslek kazandırma amacıyla dekoratif ev tekstili kursu, giyim üretim teknolojisi kursu, el ve makine nakışları kursu, deri çanta kursu, çini ve seramik kursu, ebru, tezhip ve hat sanatı kursu, ahşap boyama kursu, cam gravür kursu, kitre bebek yapımı kursu, kağıt rölyef kursu, ev aksesuarları yapımı kursu, bilgisayar kursu, cenaze hizmetleri kursu, çocuk gelişimi kursu, hafızlık kursu, ilk yardım kursu, kuaförlük ve kalıcı makyaj kursu, motorlu taşıtlar eğitimi öğreticiliği kursu, aşçılık kursu, pastacılık kursu, arıcılık kursu gibi birçok alanda ihtiyacı karşılayabilecek kurslarımız bulunmaktadır.
Genel kurslarımız: Kişilerin kültür ve sanat alanlarındaki yeteneklerini geliştirmek, sergileme fırsatı vermek, sosyal ve kültürel katılımları özendirmek, boş zamanlarını olumlu faaliyetlerle değerlendirmek ve akademik eğitimlerine destek amacıyla Halk Oyunları kursu, bağlama kursu, piyano kursu, judo kursu, karate kursu, resim kursu, çocuk oyun odası, DYK ve KPSS gibi kurslarımızla hizmet vermekteyiz. Okuma yazma kurslarımız. Okuryazar olmayan yetişkinleri okuryazar duruma getirmek veya kişilere ilkokul düzeyinde eğitim vermek amacıyla okuma yazma birinci ve ikinci kademe, yoğunlaştırılmış temel düzeyde okuma yazma gibi kurslarımızla yetişkin vatandaşlarımıza okuyup yazabilmenin mutluluğunu sunmaktayız. Erenler Halk Eğitimi Merkezi tarafından her yıl Haziran ayında düzenlenen öğretmenlerimizin ve kursiyerlerimizin ürünlerinin sergilendiği yıl sonu sergisi ve öğrenme şenliği ile vatandaşlarımızın kurumumuzu daha yakından tanımalarını sağlamaktayız. Yıl içerisinde ise personel ve kursiyerlerimizle birlikte çeşitli sosyal ve kültürel etkinliklerin yanı sıra gezi, ziyaret gibi etkinliklerimizle eğitimlerimizi daima canlı tutmaktayız. Ayrıca her yaştan öğrencimizin yüksek başarılara imza attığı kurslarımızda çeşitli yarışmalarda birçok ödül ve takdir almış bulunmaktayız.
2008 yılında kurulan Erenler Halk Eğitim Merkezi'nde ilgi, istek ve ihtiyaçlarınız doğrultusunda eğitim almak istediğiniz her alanda uzman kadromuzla hayallerinize açılan kapıyız. Yeniliklere açık, bilimselliği ilke edinmiş, milli ve manevi değerlere bağlı, sosyal ve kültürel yönden kendini geliştirmek isteyen her yaştan vatandaşımızın ikinci adresiyiz.
Kuruluşundan bugüne halkımızın ihtiyaç ve taleplerine en hızlı şekilde cevap vererek öncü olmayı başarmış Erenler Halk Eğitimi Merkezi, sürekli olarak kendini geliştiren, çözüm odaklı, hizmetini en iyi şekilde sunmayı görev edinerek bu yolda ilerlemeye devam edecektir. Hayalleriniz çok uzakta değil. Erenler Halk Eğitimi Merkezi.